Hikaye anlatan dünyayı yönetir demiş Kızılderililer. Pek çoğumuzun dünyayı yönetme gibi derdi yoksa da yaşadığımız hayatı etkin biri olarak yaşamak isteriz. İletişimde başarılı, dikkat çekici ve hatırlanır olmak isteriz. Joseph Campbell'ın yazdığı Kahramanın Sonsuz Yolculuğu kitabı hikayelerin hikayesini anlatan oldukça değerli bir kaynak. Aynı zamanda Hollywood'un da kullandığı bir kaynak. Herkesin içinde kendisine seslenen bir çağrı vardır. Ve hikayeler insanların bu çağrıyı duymasını sağlar. Anlatanın da. Öncelikle inandığınız bir hikaye anlatın. Sizi etkileyen, ilk dinlediğinizde tüylerinizi diken diken eden ve ilham veren bir hikaye. Eğer anlatacağınız hikaye size seslenmiyorsa kimseye seslenmeyecektir. Hikayeler kendimizi, başkalarını, dünyanın zenginliğini ve karmaşasını daha kolay anlamamızı sağlar. En doğal sohbet etme biçimimizdir aslında. Bir önceki videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Atalar. Ve aynı zamanda hikayeler anlatana değil, dinleyene aittir. Dinleyenler kendi eşsiz yoluyla, kendi bakış açılarıyla yorum yapar. Hikaye anlatan dünyayı yönetir demiş Kızılderililer. Pek çoğumuzun dünyayı yönetme gibi derdi yoksa da yaşadığımız hayatı etkin biri olarak yaşamak isteriz. İletişimde başarılı, dikkat çekici ve hatırlanır olmak isteriz. İşte hikayeler tüm bunlara ulaşmamızı sağlayan en etkili yollardan biridir. İkna, iletişim, kendini anlama ve hatta kendini doğru bir şekilde anlatmanın temeli ilgi çekici bir anlatı becerisidir. Hikaye anlatmayı iki yönlü inceleyebiliriz. İlki kendimize ait, gerçek bir hikaye anlatmak. Bunun için hikaye oluşturmayı bilmeye ihtiyacımız var. Diğeri ise başkalarına ait ya da tarihten hikayeler anlatmak. Evet, bugün önerilerimi her iki yol içinde faydalı olacağını umduğum şekilde planladım. Joseph Campbell'ın yazdığı Kahramanın Sonsuz Yolculuğu kitabı hikayelerin hikayesini anlatan oldukça değerli bir kaynak. Aynı zamanda Hollywood'un da kullandığı bir kaynak. Campbell kitabında bir arketip, bir şablon, örnek kahraman olduğunu iddia ediyor. Bu kahraman sıradan dünyasında yaşarken maceraya davet edilir ve konfor alanından çıkar. Sıradan insanların kulakları bu çağrıya kapalıdır. Kahramanımız meraklıdır, risk alır ve eşiği geçer. Üstelik eşiği geçmenin hayatını değiştireceğini bilerek. Evet, değişimi göze alır. Yolculuğu boyunca bir bilgenin ya da akıl hocası diyebiliriz desteğini alır. Yola devam etme cesareti verir. Pek çok kez sınanır, acı çeker, dener, başarır. Bazen başarısızlığa uğrar. Bu esnada düşman ve müttefikler kazanır ve kötü adamla karşılaşır. Kötü adam burada olumsuz olan tüm unsurlar, problemdir aslında.
Ve kahramanımız bir kahramana dönüşür. Artık bu yolculuğu neden yaptığını biliyordur. Süper güçlerini nasıl kullanacağını ve planında bir eksiklik varsa nasıl gidereceğini de. Sonunda kahramanımız sınavı geçer, amacına ulaşır ve ödüllendirilir. Olgunlaşmış, yeniden doğmuş ve yeni bir kimlik kazanmış halde eve döner. Ödülü dönüşümdür aslında. Yani olmazsa olmazlarımız için şunu söyleyebiliriz. Maceraya kulak verme, değişimi göze alma, çatışmalarımız, başarısızlıklarımız, bizi zorlayan bir durum ya da bir problem. Dönüşüm, başarı, ödül ve eve dönüş. Evet, bu unsurlar olduğu sürece başarılı bir hikaye anlatıyorsunuzdur. Herkesin içinde kendisine seslenen bir çağrı vardır. Ve hikayeler insanların bu çağrıyı duymasını sağlar. Anlatanın da. Bir hikaye anlatıcısı olarak dikkat edeceğimiz belki de ilk şey, paylaşacağımız hikayeyi kendimizle ilgili olmaktan çıkarıp dinleyenlerle, yani konuyla ilgili hale getirmek. Mesajı alacakların hikayedeki karakterlerle kendisini özdeşleştirmesi önemli. Evet, herkesin anlatacağı bir hikayesi vardır. Önerilerim boyunca aklınıza kendi hikayeleriniz gelebilir ve yolu takip ederek tasarlayabilirsiniz. Bununla birlikte anlamı çok güçlü, etkili hikayeler de var. Kendi duygu ve düşüncelerinizi eklediğiniz sürece tüm formatlar olur. Kendinize bir hikaye cephaneliği hazırlayın, farklı durumlarda kullanmak üzere. Ben de kanalımda cephaneliğinize katkıda bulunması için farklı hikayeleri paylaşmaya başlayacağım. Evet, benim de bir hikaye cephaneliği oynatma listem olacak. Oradan takip edebilirsiniz. O zaman hikaye anlatmaya başlayalım. Öncelikle inandığınız bir hikaye anlatın. Sizi etkileyen, ilk dinlediğinizde tüylerinizi diken diken eden ve ilham veren bir hikaye. Eğer anlatacağınız hikaye size seslenmiyorsa kimseye seslenmeyecektir. Hikayeniz ne hakkında? Odak noktanızı korumak için bu soruyu önceden düşünmeniz önemli. Orijinal konuyu kaçırmayın. Neyi anlatmak için yola çıktınız? Bir önceki videoda paylaştığım nedenlerden yardım alabilirsiniz bu noktada. İnsanların en çabuk bağ kurduğu hikayeler kendimize ait gerçek yaşam öyküleridir. Eğer kendi hikayenizi anlatacaksanız sizi şu anki olduğunuz kişiye dönüştüren, dünyayı daha farklı görmenizi sağlayan o şey, olay, kahramanı olduğunuz hikaye ne? Çuvalladığınız ve başardığınız, düştüğünüz ama her seferinde ayağa kalktığınız hikayeler insanları kendi yaşamları için cesaretlendirir ve sizi ömürleri boyunca hatırlarlar. Dinleyenler genellikle kahramanla empati kurar. Bu nedenle kahramanın profilini çizmek önemli.
Bununla birlikte örneğin ben hikaye anlatırken tanınmış birilerini işaret ediyorsam, Gandhi, Sokrates diyorsam profil çizmiyorum. Bana göre böyle durumlarda gerek yok. Yer, zaman, ortam bilgilerini verin. İnsanlar zihinlerinde sahneyi canlandırabilsin. İşittiğimiz bir bilginin içeriğinin %10'unu hem işitip hem de o konuyla ilgili bir resim gördüğümüzde %65'ini hatırlamamız muhtemel. Araştırmalar öyle diyor. Peki siz sadece kelimelerle insanların zihninde resmedebilir misiniz? Evet, önce kendi zihninizde resmederseniz bunu kolaylıkla yaparsınız. Bir hikayenin ilginç olan kısmı problemin nasıl oluştuğu değil, problemin ne olduğu ve nereye gittiği, yani nasıl çözüldüğüdür. Hatalarımızdan çıkarttığımız dersleri, çatışmaları nasıl çözdüğümüzü, başarısızlıklarımızdan ne öğrendiğimizi anlatmaktır değerli olan. Böylece dinleyenler hikayenin sonunu merakla bekler. Ve bizi hatırlatan da hikayenin sonudur. Bir doruk noktası. Hikayenin en yüksek ve önemli noktasını belirleyin ve layığıyla vurgulayın. En etkileyici ve unutulmaz hikayeler, dinleyenler sonunu beklerken ya da tahmin ederken diyelim ters köşe yapan, beklentilerin dışında gelişen hikayelerdir. Dinleyenleri hikayeye kitler. Çok uzağa gitmenize gerek yok. En etkilendiğiniz filmleri düşünün. Bitişte toparlayın. Ne oldu şimdi? Sonuç? İnsanların kafasında bu sorular dönüp duracaktır. Onlara çözümü vermeniz gerekiyor. Evet, giderken yanlarında götürecekleri bir şey verin. Harekete geçme isteği uyandırın. Bir hikayeyi sonuca bağlarken belki de unutmamamız gereken en önemli şey aldığımız dersler. Dinleyiciyi kendi macerasına çağırmak için anlatılır hikayeler. Eyleme çağırdığınız bir mesajla bitirin. Tabii ki bu eylem adımı sonrası sonucun olumlu olacağına dair bir kanıt sunmanız da gerekiyor. Evet, kendi hikayelerimiz çok daha etkileyicidir. Ve farkında olmasanız da birikmiş bir sürü hikayeniz var. Bu öneri Milton Erickson'dan kendi hikayesini anlatmak isteyenler için gelsin. Sevdiğiniz bir yazarın okumadığınız bir kitabını alın ve önce son bölümünü, yani sonunu okuyun. Ve bir önceki bölümü tahmin etmeye çalışın, düşünün. Tahminlerinizin çoğunda yanılacaksınız. Daha sonra önceki bölüme geçin ve bir önceki bölümü düşünerek okuyun. Bu şekilde ilk bölüme kadar tersten ilerleyin. Bu pratik aynı zamanda kalıplarınızdan kurtulmanızı da sağlayacak. Evet, günümüzün bilgeleri önce kendi hikayelerini yazıyor ve daha sonra anlatıyor. Peki Aristoteles ve hocası Platon hangi kısım için manipülasyon riskine karşı uyarmıştı? Günümüzden bir örnek verelim. 2019 yılında Rob Walker ve Joshua Glenn hikayeler hakkında, Sıradan Şeyler Hakkında 100 Sıradışı Hikaye isimli bir antropoloji deneyi yapmış. Neredeyse değersiz objeleri sembolik fiyatlara satın almışlar. Her biriyle ilgili kurmaca bir hikaye yazdırmışlar ve satışa sunmuşlar.
Örneğin 31 sente aldıkları ahşap bir tokmak 71 dolara satılmış. Evet, bunun tek nedeni ahşap tokmakla ilgili sıra dışı bir hikayenin anlatılmış olması. Bu şekilde toplam maliyeti 218 dolar olan objeleri 3612 dolara satmışlar. Peki sizce insanlar neyi satın aldı? Tabii ki hikayeleri ve duyguları. Bununla birlikte karmaşık bir içeriği anlaşılır ve hedefe ulaşacak şekilde vermek oldukça zordur. Bir uzmandan 3 saatlik bir konuşma için bütçe vermesini istemişler. Uzman bütçeyi belirtince o çok yüksekmiş, 30 dakika yapalım, siz de bütçeyi düşürün demişler. Uzman bunun üzerine o zaman bütçe tam aksine daha da artar. Çünkü ben 3 saatlik konuşma için sadece birkaç saat, 30 dakikalık konuşma için ise 3 gün çalışıyorum demiş. Evet, karmaşık içeriği anlaşılır, açık halde, hedefe ulaşacak şekilde vermek zaman, emek ve hazırlık ister, uzmanlık ister. Ve böyle zamanlarda hikayeler hemen yardımımıza koşar. İlerleyen zamanlarda ben de şablonu yani gidiş yolunu paylaşarak kendi hikayemi anlatacağım. Böylece bir hikaye oluşturmanın gidiş yolunu takip edebilirsiniz. Şimdilik hikaye anlatıcılığına bir mola verelim. Yoksa 10 videoya kadar gideceğiz. Dediğim gibi farklı durumlarda kullanmak üzere hikayelere ihtiyacınız olursa kanalımda farklı hikayeleri paylaşmaya başlayacağım. Hikaye cephaneliği oynatma listesinden takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.